Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. YouTube kanalı sizler için Yargı dizisinin özel kareleri paylaşmaya devam ediyor. Birbirinden güzel Yargı set fotoğrafları sizler için geliyor. Kanal D'de yayınlanan başrolünü Yağmur Kancıoğlu ve Pınar Deniz'in oynadığı Yargı dizisi set çekimlerine hızlı bir şekilde hazırlanıyor ve yeni bölüm için on sekiz Eylül'de izleyici karşısına çıkacak olan Yargı dizisini herkes severek merakla bekliyor. Bakalım Ceylin hakikatte Ilgaz'ı öldürdü mü? Tüm bu olayların cevabını yeni bölümde tabii ki de izleyip göreceğiz. Gelecek bölümlerde bizlere bakalım hangi sahneleri sunacaklar. Şimdi gelen fotolar sizler için. Herkese iyi seyirler. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same.